Bundan yaptık. Bir de şimdi birazcık daha katayım mı anne?
Yok, katmana gerek yok. Şimdi onu yay. Bastırma, bastırma, altındaki çikolatayı kırma.
Yok ki.
Ver bakalım.
Al. Sen bunu bir meşgul şeyle nasıl sığdırıyorsun? Bu bize kaç gün yeter anne? Çünkü baya bir kapla yaptığımız için bir hafta yeter en iyisi. Ay çikolata diyoruz, diyoruz ama ne yapalım?
Tut bunu sen.
Tuttum.
Bunu tut. Kaseyi tut. Kapladık çikolatanın üstüne böyle.
Şimdi bunu da döküyorum.
Dök onu da. Çek, çek elini.
Oy.
Bekle, bekle, bekle.
Ben oradan böyle alayım mı?
Bekle.
Yayayım mı?
Hayır, bekle. Al tut kamerayı.
Tuttum.
Ver bana.
Annem iyice yayıyor. Hemen sarılardan yapmadık biz. Anne ismi neydi unuttum.
Bizim açık çikolatamız var.
Bizim bir tane şunun gibi bir tane fıstık gibi bir tane çikolatamız vardı. Ondan yaptık.
Yayıyoruz. Bunun içine koyup onu eritiyoruz. O yüzden bunun içinde eritiyoruz.
Çok güzel tadı oluyor. Beyaz oluyor ve şey kıvamına geçiyor. Siyah. Kahverengi işte.
İçine biraz da bitter çikolata koyuyoruz veya sütlü çikolata. Bu hale alıyor.
Güzel oluyor. Anne tut, ben de yayayım.
Erzurum havalar çok soğuk olduğu için büyük buzdolabını kullanmıyoruz. Balkona koyuyoruz. Öyle 2 dakikada hemen oluyor.
Evet.
Çünkü ben biraz yayamıyorum. O yüzden annem yaymayı beceriyor. Yaydın mı?
Evet.
Getir.
Bitti.
Getir, balkona koyalım.